Merhaba arkadaşlar. Sizlere plakalık halojen ampulünü led ampul olarak çevireceğim. Onu göstereceğim. Öncelikle AliExpress'ten almış olduğum bu ledler arıza lambasını yaktı. İnternette dolaşırken şu Photon marka ledler gördüm. Bunlar arıza ışığı yakmadığı söyleniyor. Bunları bir takıp deneyeceğiz. Öncelikle AliExpress'ten aldığım bu ledleri takacağım. Arıza ışığının yandığını size göstereceğim. Daha sonra bunu takacağız. Deneyeceğiz bakalım arıza ışığı yanacak mı? Hadi başlayalım. Gayet güzel ışıtıyor ama arıza ışığı lambasını yakıyor. Şimdi ışığımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt arıza lambasını yaktı. AliExpress'ten aldığımız led. Şimdi Photon marka ledimizi deneyeceğiz. Bakalım bu arıza ışığı yakacak mı? Arkadaşlar halojen ampulü tekrar takacağım. Arıza ışığının söndüğünü göstereceğim. Daha sonra Photon marka ledimizi tak takacağız. Arıza ışığı yanıp yanmadığını göreceğiz. Tek elle biraz zor olacak ama. Evet, taktık. Şimdi bakalım arıza ışığı sönmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi arıza ışığı yanmadı. Halojen ampulümüz çalışıyor. Şimdi diğer Photon marka ampulü takalım. Arıza ışığı yanacak mı bakalım. Açtık. Herhangi bir arıza ışığı uyarısı vermedi. Bakalım yanıyor mu? Gördüğünüz gibi gayet güzel yanıyor. Herhangi bir arıza ışığı yakmadı. Şu an kapatıp tekrar kontrol edebiliriz.